Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar üretimhaneye geçtik artık. Şöyle üretimhanenin havalandırmalarını göstereyim. Bu dışarıdan havayı içeri veren havalandırmamız. Şöyle büyük bir havalandırmamız var. Bu içerinin havasını çekiyor. Takımlarımızı eşledik. Namı değer. Hop Şahin Bey. Eşi gene aynı. Bunların yavrusunu almak nasip olmadı. Yavrusunun ayağı çapraz ayak oldu. Annesi üzerine yatmış. Dişisi yani. Öyle söyleyeyim. Aslan kızım gene yumurtlayacak büyük ihtimalle. Alışıyor şu an. Alışması aşamasında içeriye. Bakalım inşallah bunların yavrusunu alacağız. Şöyle diğer takımı, bu takımı da eşledim arkadaşlar. Dişiyle erkeği. Bakalım bu erkekten de yavru almak nasip olmadı. Burada inşallah alacağız. Üretimhaneye bunun için geçtik arkadaşlar. Şöyle bir düzeni görün. Güzel bir düzen oluşturdum kendime Allah'ın izniyle. Şöyle Baybars'a oğlusumuş. Adamın yani asaleti yeter. Şöyle tipi. Buna da çok güzel bir eş vurdum arkadaşlar. Şöyle içerisi temiz. Dişiyi görün. Yani dişinin kafa mafa Harun'dan geldi bu dişi. Buradan da ona selam olsun. Çok yakıştılar. Allah nasip ederse bunlardan da yavru almak nasip olur inşallah. Bertan abiden gelen oğluşumuz, bunun da yavrusunu almak nasip olmadı. Yavru bir eşi hasta olmuştu biliyorsunuz arkadaşlar. Yumurtalar bozuldu. Dişisi de burada. Hop dişimiz de burada. Bu da Bertan abiden geldi. Biliyorsunuz öyle kafayı mafayı görün. Birbirlerine çok yakışıyorlar. Yani renk olarak zaten birebir aynılar. Allah utandırmasın. İnşallah güzel yavrular almak nasip olur. Evet. Namı değer arkadaşlar Jilet Baba. Jilet Baba'nın biliyorsunuz yavruları vardı iki tane. Yukarıda arkadaşlar dişi gene hasta oldu. Kusma problemi oldu. Yeri görüyorsunuz zaten. Bunu aşağıya çektim hemen. Yavruluğu aldım kendisinden. Şu an dinlendiriyorum hatta kendilerini. Hatta şu yavruluğu sökeyim yanınızda. Kuş dinlensin biraz. Dişimiz biraz kendini topladıktan sonra tekrardan bir ona ayar çekeriz. Suyunda zaten mikostatin var arkadaşlar. Kendini toplasın diye dalları falan attım. Şöyle. Bu omuzumuzda bu dişimizi daha yeni işledim. Şöyle bunları göstereyim. Bakalım anlaşıyorlar gibiler. Bunlardan da yavru almak nasip olmadı. Yatıyordu. Bu oluşumuzu biliyorsunuz zaten. Dişimizin de kanadı düzeldi. İkisi de yatıyordu. Bakalım Allah nasip ederse bunlardan da güzel bir yavru alacağız inşallah. Evet. Bu aslan parçamız Bertan abiden gelen. Şöyle kafayı mafayı görün ya maşallah. Dişi yuvada yatıyor. Dişi de şimdi Rıdvan abi çıkardı. Bunların yavrularını aldım arkadaşlar. Abi orayı da kapatalım sana. Heh, yavrularını göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar. Alttaki yavrular, onların yavruları daha yeni yeme düştü. Şöyle arkadakiler. Yaramazları görüyorsunuz. Şöyle. İsteyen varsa ulaşabilir arkadaşlar yavru. Albino yavrularımız falan var. Elimizde yavru var, Allah şükürler olsun. İsteyen arkadaşlar ulaşabilir. Şöyle göstereyim. Oğluşlarımız burada.
Bakalım burası inşallah bize bereketli olacak arkadaşlar. Şöyle üretimhaneyi uzaktan bir göstereyim. Şöyle dörtlü kafes sistemi yaptım. Daha iyi böyle. Az olsun öz olsun. Yukarıda 3 kafesimiz daha var. Şöyle buraları böyle göstereyim. Salmamız zaten, salmamızın durumunu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle dişilerimiz burada. Sağdaki zaten biliyorsunuz Muhammed'e gidiyor. Ortadaki Muhammed'e gidiyor. O da Muhammed'e gidiyor. En sondaki kendime damızlık. Dişimizi biliyorsunuz bu sezon iyi çalıştırdık. Dinlendiriyorum şimdi. Yavru başka kuşa vuracağım büyük ihtimalle. Bu kızımız da Harun'dan geldi. Onun da yavrusu aldı. Ortadaki Ümit kardeşinden geldi. Buradan hepsine selam olsun. Kendileri seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz hepiniz. Şöyle erkeklerimizi gösterelim. Evet. Şu ortadaki sarı erkeğimizi zaten biliyorsunuz. Ondan bayağı yavru aldım. Soldaki damızlık olarak kendime ayırdım. Baybars'ın yavrusu. Seneye çalıştıracağım inşallah. Kafayı mafayı zaten anlatmama gerek yok yani. Şu görün. Kanadını başka kuşa baktırmıştım. Yemiş de biliyorsunuz. Texas zaten şeyden geldi. Harun'dan geldi. Sağdaki kardeş de Ümit Baba'dan geldi. Diğeri benim yavrum arkadaşlar. Onu göndereceğim. İsteyen olabilirse alabilir. Sağdaki de alabilirsiniz arkadaşlar. O da benim yavrum bizzat. Onu da göndereceğim. Azaltmaya çalışıyorum. İsteyen arkadaşlar şov, albino yavrularımız elimizde mevcut. Her türlü gönderim yaparız. Arkadaşlar boş muhabbet için yazmayın. Her türlü yardımcı oluyorum. Gelip bana abi şu fiyat olmaz mı? Bu fiyat olmaz mı? Arkadaşlar böyle saçma sapan şeyler yapmayın. Yani gelin adam akıllı isteyecekseniz isteyin, konuşacaksak konuşalım. Her türlü yardımcı olurum. Yani ama boş laf için beni aramayın, bana yazmayın lütfen. Rica ediyorum. Çok gereksiz yazanlar var. Konuşmak için konuşanlar var. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Örnek mesela vereyim. Bakın. Şu kuşa adam gelip bana, anladın mı? Bana gelip şey demeyin. Abi bu kuşun da yok. Şu olur mu bu olur mu? Kardeşim kuşun anası babası belli. Boş mu yorum yapmaya gerek yok. Anladın mı? Boş konuşmaya gerek yok. Geleceksin kardeşim. Adam akıllı konuşacak. Şu arkadaşı da gönderiyorum. İsteyen olursa ulaşabilir. Ele alışkın. Kafayı mafaya bakın. Böyle boş bir kuş değil. Daha kuş arkadaşlar 29 günlük. Isırma mısırma yok kuşta. Ele geliyor. Alacaksın kardeşim, besleyeceksin Allah'ın izniyle. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Yem satışlarımız devam ediyor. Daldarı satışlarımız devam ediyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı günler dilerim. Dikkat edin. Sağlıcakla kalın.